8. sınıf 2. ünite 7. konu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar ve ayaklanmaların bastırılması için alınan tedbirleri işleyeceğiz. Yani önlemlerden bahsedeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar bildiğiniz gibi 23 Nisan 1920'de açıldı. Açıldıktan sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanlar çıktı. Bunları 4 kategoride işleyebiliriz. Mavi renkle gösterilen isyanlar İstanbul hükümeti tarafından çıkartılan isyanlar. Yeşil renkte gösterilen isyanlar ise hem İstanbul hükümeti hem de İtilaf devletleri tarafından birlikte çıkartılan isyanlar. Kırmızı renkle gösterilen isyanlar Kuvayi Milliye'den ayrılanların, milli kuvvetlerden ayrılanların, düzenli orduya girmek istemeyenlerin, önceden Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesinde yanımızda yer alıp sonradan düzenli orduya katılmak istemeyen kişilerin çıkarttığı isyanlar. Sarı renkli gösterilenler ise azınlıkların, yabancı azınlıkların çıkarttığı isyanlar. Evet, hepsinde amaç İstanbul hükümetinin Anadolu'daki otoritesini sağlamak amacıyla TBMM'yi yok etmek için çıkarttığı isyanlar. Yani diyor ki İstanbul hükümeti, padişah ve çevresi, Anadolu'da tek hakim güç biziz. Anadolu'da bizim otoritemiz geçerlidir. TBMM yok edilmek istenmiş arkadaşlar bu çıkartılan isyanlarla. Şeyhülislam dini en yetkili kişi Osmanlı'daki Şeyhülislam Dürrizade Abdullah'a milli mücadeleye katılanların eşkıya olduğu, terörist olduğu fikrini belirten bir fetva yayınlatılıyor arkadaşlar. İstanbul hükümeti Şeyhülislam'a dini içerikli bir fetva hazırlattırıyor. Halkın dini duygularını kullanaraktan, yani Mustafa Kemal ve arkadaşlarının bu yaptığı, bu açtığı meclis geçersizdir. Ülkede tek hakim biziz. Mustafa Kemal ve arkadaşları dinsizdir gibi içeriklerle, iddialarla yola çıkıyorlar. TBMM'ye karşı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı Halifelik Ordusu anlamına gelen Kuvayi İnzibatiye isimli bir ordu oluşturuluyor. Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibatiye Ordusu ile çıkarılan isyanlar aynı zamanda boğazları koruma amacını da güdüyor arkadaşlar. Şimdi İstanbul hükümetinin oluşturduğu ordunun adı neymiş? Halifelik Ordusu anlamına gelen Kuvayi İnzibatiye.
İtilaf devletleri yapacakları işgallere tepki gösteren Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok etmek istiyor. Şimdi itilaf devletlerinin tarafından çıkartılan isyanları yeşil renkli olarak göstermiştik. İtilaf devletlerinin amacı neymiş burada arkadaşlar? İşte çeşitli işgal planları var. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgaller yapılacak. Biz işgallere başlamadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok edelim, Anadolu'da direnişle karşılaşmayalım diye bir amaçları var itilafların. İstanbul hükümetiyle birlikte hareket ediyorlar. Yeşil renkte gösterilen isyanları çıkartıyorlar. Buradaki Afyon, Konya, Bolu, Yozgat, Urfa gibi. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının idam edileceğine dair bildirileri uçaklardan kağıtlarla Anadolu'ya dağıttırıyorlar. Halka propaganda yani o yönde bir bilgilendirme yapıyorlar. Anadolu'nun çok çeşitli, çok farklı yerlerinde birbirinden bağımsız olarak pek çok isyan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü kategoride işleyeceğimiz isyanlar ise Kuvayi Milliye'den ayrılanların çıkardığı isyanlar Isparta, Kütahya taraflarında. Isparta'da Demirci Mehmet Efe, Kütahya'da Çerkez Ethem isyanları, yani Ethem Bey isyanı diyebiliriz. Bu amaçla Kütahya Eskişehir çevresinde Çerkez Ethem isyanı çıkıyor. Bu isyan en son 1. İnönü Savaşı'nda bastırılıyor. Yani arkadaşlar bazı insanlar, bazı kişiler, bazı Kuvayi Milliyeciler yeni kurulan meclisin kurduğu orduya girmek istemiyor. Ben diyor bu ülke için şunu yaptım, bunu yaptım işte ama ben diyor bu orduya girmek istemiyorum ve TBMM'ye karşı isyan ediyorlar. Bunlardan birisi Kütahya çevresinde Çerkez Ethem isyanı, bu isyan 1. İnönü Savaşı'nda bastırılıyor. Diğeri ise Isparta çevresinde Demirci Mehmet Efe'nin isyanı. Şimdi bir diğer grupta ise azınlıklar fırsattan yararlanarak kendi devletlerini kurmak için isyan ediyorlar. Şimdi azınlıklar baktığımız zaman Ermeni ve Rum azınlıklar var Osmanlı'da. Bunlar da diyor ülke zor durumda, fırsat bu fırsat, işte biz bir isyan edelim, kendi devletimizi kuralım diye Ermeni ve Rumlar isyan ediyor. Kurtuluş Savaşı başarılı olunca bu isyanlar bitiyor zaten arkadaşlar. Ayaklanmalara karşı alınan önlemler. Şimdi Şeyhülislam Dürüzade Efendi İstanbul Hükümeti'nin isteğiyle Mustafa Kemal ve arkadaşlarının vatan haini olduğuna dair bir fetva yayınlamışlardı. Buna karşılık ayaklanmalara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi ise Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi önderliğinde 153 müftünün katılımı ile karşı bir fetva hazırlıyor. Bir bildiri hazırlıyor yani.
Azınlıklara karşı diğer ayaklanmalara karşı arkadaşlar alınan önlemlerden bir diğeri ise 6 Nisan 1920'de Anadolu Ajansı'nın kurulması. Anadolu Ajansı dediğimiz bir, tabi günümüzde de var, devlete bağlı bir ajans. Anadolu Ajansı halka bilgi veren bir ajans. Milli mücadelenin önemi, gerekliliği, halkın kendini savunması ile ilgili haberler yapıyor. Daha önceleri böyle bir ajans, haber veren bir ajansımız yok. İlk kez 6 Nisan 1920'de Anadolu Ajansı kuruluyor. Bunun faydası nedir arkadaşlar? Yabancıların yaptığı yayınlar tabii ki İtilaf devletlerinin çıkarlarına hizmet ediyordu yabancı ajansların yayınları. Ama biz yerli bir milli bir ajansımızı kurunca, Anadolu Ajansı'nı kurunca arkadaşlar, milli mücadelenin haklılığı gerçeğini tüm dünyaya duyurmaya başladık. Halkın doğru bilgilendirilmesi için açıldı Anadolu Ajansı. Ayaklanmalara karşı bir diğer alınan önlem, Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Nisan 1920'de Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarıyor arkadaşlar. Vatana İhanet Kanunu da ayaklanmalara karşı alınan önlemlerden birisi. Birinci önlem neydi arkadaşlar? Birinci önlem Rıfat Börekçi'nin Mustafa Kemal ve arkadaşlarının vatan için mücadele ettiğine dair Ankara Müftüsü'nün çalışmalarıydı. İkinci önlem arkadaşlar Anadolu Ajansı'nın açılmasıydı. Üçüncü önlem Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması. Bu kanunun çıkarılmasıyla meclis kanun çıkarttığı için yasama yetkisini kullandığını söyleyebiliriz. Yani kanun çıkartmak demek yasama yetkisini kullanmak demek. İsyanları hukuki yollarla durdurmaya çalıştığının da göstergesi olarak söyleyebiliriz. Böyle bir kanunla isyanların önüne geçilmeye çalışılmış. Evet, bu yetkiye göre olağanüstü durumlarda, acil durumlarda yakalandığı yerde ceza mahkemesi isyancı kişiyi yargılayabiliyor. Yargılamayı hızlandırmak için yakalandığı yerde bir mahkeme kuruluyor ve anında cezasını ve hatta infazını veren, gerçekleştiren bir madde var. Yargılanma hızlansın diye yapılıyor. Çünkü ülkede olağanüstü şartlar var. İsyanlara katılmayanlara iftira atanlar o iddia ettikleri suçun cezası ile cezalandırılıyorlar. Yani sen birisine iftira atarsan, o adamın da suçsuz olduğu anlaşılırsa sen o adama isyancı olarak verilecek olan cezanın aynısını sen çekiyorsun.
Haksız suçlamalar engellenmek için böyle bir madde yasa çıkartılıyor. Ayaklanmalara karşı önlemler için arkadaşlar istiklal mahkemeleri kuruluyor. Hıyanet-i vataniye, vatana ihanet kanununa uymayanları cezalandırmak için kurulan mahkemelerin adı arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri. İstiklal Mahkemelerinde milletvekilleri de yer alıyor. Bu meclisin yargılama yetkisini de kullandığını gösteriyor. Yani yasama, yürütme, yargı bütün yetkiler meclise ait. Olağanüstü şartlar var ve bu olağanüstü şartlara yönelik olağanüstü önlemler var. Yani güçler birliği bütün işleri gördüğünüz gibi meclis yapıyor. Meclisteki üyeler, milletvekilleri, gerekirse hakim, savcı, yargıç gibi karar veriyor. Tabii günümüzde hiç olmayacak bir şey. Yani günümüzde çünkü güçler ayrılığı var. Günümüzde meclisin tek görevi kanun çıkartmak. Yasama, yürütme, yargının TBMM'de olmasına arkadaşlar güçler birliği dedik. Evet, ayaklanmaların sonuçları. Bakın gördüğünüz gibi pek çok yerde ayaklanmalar çıkmış. Bu ayaklanmaların sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin para ve silah gücünün boşa harcandığını söyleyebiliyoruz. Yani bir nevi hem zaman kaybı hem para kaybı, silah kaybı bir nevi israf yani. Ama çıkmış, bunu yapacaksın, bastıracaksın artık. Ortamdan yararlanan, bu Anadolu'daki isyanlardan yararlanan Yunanlılar ilerleme fırsatı buldu. Biz bu isyanları ordumuzla bastırmaya çalışırken Yunanlar fırsat bu fırsat diyerek Anadolu'nun içlerine doğru ilerlediler. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması gecikti arkadaşlar bu isyanlar yüzünden. Yani biz isyanlarla uğraştığımız için isyanları bastırabilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesi, gücü arttı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.